Selamünaleyküm. Hacer'in Lezzetleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için muhteşem bir poğaça tarifi vereceğim. Şekline hayran kalacaksınız. Tadına doyamayacaksınız. Puf puf kabardı. Muhteşem bir tarif. Tarifimizin hamuruna geçelim. Tarifimizin hamuru için 1 su bardağı ılık süt, çeyrek çay bardağı sıvı yağ. Süt sevmiyorsanız su kullanabilirsiniz. 1 paket maya, 1 yemek kaşığı, 1 yemek kaşığı şeker, 1 tane yumurta. Karıştıralım. Şekerimiz erisin, mayamız aktif hale gelsin. Unumuzu ilave edelim. Azar azar ilave edelim. 1 tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Öncelikle spatula ile güzelce karıştıralım. Tekrar unumuzu ilave edelim. Azar azar ilave edersek daha güzel olur. Spatula ile toparladık. Şimdi de elimizle yoğuralım. Kalan unumuzu da ilave edelim. Spatulayı çıkaralım. Elimizle yoğuralım. Yumuşacık bir hamur olsun. Hamurumuz ne kadar güzel, ne kadar yumuşak olursa poğaçalarımız o kadar güzel, o kadar yumuşak olur. Pamuk gibi olur. Ayırmış olduğum sıvı yağı kenarlarına döküyorum. Hamurumu toparlamak için ayırdım. Görüyorsunuz hamuru. Çok güzel bir hamur oldu. Çok elastik, pamuk gibi. Sert bir hamur değil. Üzerini kapatalım. Hamurumuz mayalansın. Hamurumuz mayalandı. 15-20 dakika yetiyor. Ortam sıcaklığına göre değişir. Masamızı unlayalım. Hamurumuzu masamıza çıkaralım. Masamıza 1 dakika yoğuralım. Hamurun havasını alırsak daha güzel olur. Hamurumuzu lülo haline getirdik. Yumurta büyüklüğünde bezelere ayıralım.
Ben toplamda 12 tane poğaça çıkardım. Görüyorsunuz bezelerimin büyüklüğünü, küçüklüğünü. Bütün bezelerimiz eşit olsun. Biri büyük, biri küçük olmasın. Bezelerimi hazırladım. İç harcı olarak peynir kullanıyorum. İçerisine hiçbir şey koymayacağım. İsterseniz maydanoz, dereotu koyabilirsiniz. Bezelerimi birazcık çay tabağından biraz küçük şekilde açıyorum. Açarken un, yağ kullanmıyorum. Hiç gerek yok. Beze haline getirelim. Hepsini aynı şekilde açalım. Fazla büyük açmaya gerek yok. İç harcı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Kıyma da olabilir, patates de olabilir, peynir de olabilir, kaşar da olabilir, sucuk da olur. Sade de yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Pürüzsüz olsun. Kalan son iki bezimizi de yapalım. Baş kısımlarını sıkıştırırsak açılmaz. Kabarırken açılmasın, pişerken. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize dizelim. İsterseniz yağ da sürebilirsiniz direkt tepsiye. Bu şekilde daha güzel oluyor. Üzerine kapatalım. Tepsi mayası olsun. Daha güzel olur. Daha yumuşacık pamuk gibi poğaçalarımız olur. 10 dakika beklettim. 10 dakika yeterli. Üzerine yumurta, su, süt, hiçbir şey yok. Sadece un serpiştiriyorum. Şekil vermek amacıyla. Hem de lezzet verecek. Bu şekilde çatalla şekil verebilirsiniz. Hem görüntüsü hem lezzeti çok güzel oluyor.
Üzerine hiçbir şey sürmedim. Sadece un serpiştirdim. Fırınımıza verelim. 180 derecede 25 dakika yeterli. Görüyorsunuz ilk sıcaklığı çıktı. Fırından çıkalı 5 dakika oldu. Hala çok sıcak. Görüyorsunuz iç dokusunda pamuk gibi kabardı. Mis gibi kokular yayıldı. Kahvaltıya muhteşem bir lezzet. İster misafirinize ikram edin, ister kahvaltıda tüketin. Görüyorsunuz pamuk gibi kabardı. Nar gibi de kızardı. Yumurtasız, yoğurtsuz, yağsız muhteşem bir tarif oldu. Üzerine hiçbir şey sürmedim. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız güzel tariflerimden haberdar olacaksınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.